Bülbül yine meyyustu, vatan virandı gülüm. Uğrunda hayallerim bile yıprandı gülüm. Mecnun dahi Leyla'yı anmaz oldu yürekten, güzeller güzeliydi, hani sultandı gülüm. Yaşamak sonsuzluğu tattı avuçlarında, ölüm taburcuklandı, kabir uyandı gülüm. Bir Kaf Dağı kalmıştı varlığından bir haber, seni görünce o da tutuşup yandı gülüm. Dizelerinin sahibi olan ve ardına da bizim gülümüz Hazreti Muhammed'dir sallallahu aleyhi ve sellem diye ekleyen Nurullah Genç hocamızı konuşmak üzere bugün toplandık.
Evet.
Ne düşünüyorsun abi?
Abi ben videoya başlamadan önce özürle başlayacağım. Benim bu ilk iki videoda azardan çektik zaten biz hocaları.
<laughs> Evet. Tanıtım rahatsız videoları.
Evet. Ben mikrofonu elimde tutmuşum. <laughs> Mikrofonu tutarken de oynamışım mikrofonu. <laughs> O da ses kirliliği yapmış biraz. Onu inşallah bu videoda çözdük.
Çözdük abi.
<laughs> Şu anda elimde değil. İnşallah bakalım. O özürümüzü yapalım, özür dileyim. Sonra da Nurullah Genç'ten başlayalım.
Tabii. Nurullah hocamdan başlayalım.
Aynen. Hı.
Buyur abi istersen. Ben açılışı yaptım.
Abi o zaman ben başlayayım.
Tabii.
Tamam. dokuz Eylül bin dokuz yüz altmış günü Erzurum'da, Horasan'da dünyaya geliyor. Bir e, çiftçi bir aile. Hayvancılıkla uğraşıyor, çiftçilik yapıyor. Köyde büyüyor zaten. E, yoklukla büyüyor tabii haliyle. Babası e, şey, annesi daha evlenmemişken annesiyle bir rüya görüyor. Diyor,
Evlenmemişken mi, annesi hamile değilken mi abi?
evlenmemiş. Abi ikisinden duydum biliyor musun?
Ben sanki ikincisi diye hatırlıyorum.
Ben ikisinden duydum onu. İlkini duyduğumda da evet, evlenmeden önce de olduğuna da duydum.
İkisi. Ha, iki kere yaşanmış aynı olay mı?
Hayır ya, bir yine.
İkisini de farklı farklı olarak mı?
Evet.
Ha.
Böyle ikisinden duydum da hangisi bilmiyorum işte bir şekilde diyor, anne, babası bir rüya görüyor daha Nurullah Genç annesi gebe değilken. Rüyada işte bir adam var. Nur, sen diyor bir erkek evladın olacak. Bu evladına da yani okut diye söylüyor. Sonra işte bunu babası rüyasını anlatınca insanlara işte sen daha ortada gebelik yok ya bir şey yok yani nasıl olacak bu? Falan diye dediklerinde.
Aç tavuk kendini dar ambarında sanırmış falan diye dalga geçiyorlardı abi.
Ha, evet. İşte o sonra Nurullah Genç doğuyor bir süre sonra. Dokuz kardeş, toplam dokuz kardeş. Ama o zamanlar hepsi evet, öyle bir, öyle bir babası köyde bunu nasıl okuyacağız falan filan diye düşünüyor.
Altı kendinden önce, üç kendinden sonra mıydı herhalde abi toplam?
Artık akrabaları, şehirde olan akrabalar, işte Kars'ta halaları var benim bildiğim, halası var. Oraya, Kars, ortaokulu Kars'ta okuyor. İlkokulu bir şekilde kendileri de öğretiyorlar evde.
Benim bildiğim şey durumu var. Babası okutacak artık zaten kesin dediğin gibi.
Hı hı. Kesin.
Ee, kendi köylerinde okul yok. Okul imkanı da zor. Okuma yaşına geldikten sonra hani bir yerde başlayacak ama başlayana kadar geri kalmasın, sıkıntı çekmesin çocuk diye babası kendi eğitim veriyor.
Hı hı.
Hani kendi okutup oturtup yanına e, bulduğu kitaplarla artık kendi imkanları dahilinde Nurullah Hoca'yı yetiştirmeye çalışıyor küçüklükten itibaren. Diğer yaşıtlarından başlayacağı zaman geri kalmasın diye. O şekilde başlatıyor kendisi.
Abi direkt köy aslında bu şekilde ya. Köyde okul falan yok ama yani köylüler toplanıp Yani e, yılda kaç mesnevi, üç dört mesnevi falan şiir okuyorlarmış. Oturup kitap okuyorlar. Her türden kitap okumuşlar orada. Yani Nurullah Genç'in şiirlere olan merakı ve sevdası aslında çocukluğunun köy, köy evlerinde bu tür sohbet ortamlarında geçen şiirleriyle başlıyor.
Oradan geliyor.
Hatta babası bir tane mesnevi başından sonuna kadar ezber. Nurullah Genç'e veriyor kitabı. Oğlum ben okuyacağım, sen tut. Yani şey yapıyor yani. Hafıza yapıyor ezber karşılıklı falan. O şekilde. Yani yanlışım varsa söyle. Adam babası mesnevi ezber yani. Hatta Nurullah Genç'in evinin tam önünde dağ var. Kapıdan çıkıyorsun dağ. Şiirlerindeki dağ imgesi de buradan doğuyor abi.
Vay abi güzelmiş. Ya abi zaten hani doğum yerine baktığımız zaman Erzurum, Horasan.
Erzurum.
Bizim Anadolu'nun Maya bölgesi diyebileceğimiz bölgelerden böyle aslında tam Müslüman Türk, yani Alperen Türk kültürünün kökeni olan yerlerden gelen insanlar. Hani hamuru güzel deniriz ya abi Anadolu tabiriyle. Tam öyle yerden çıkmış bir insan.
Hı hı.
Ya Allah rahmet etsin. Kendisi de gerçekten bunu gösteriyor zaten yaşayışıyla.
Hı hı.
Günümüz yani sadece günümüz şairi değil bence. Zaten son yüzyıllardaki gelmiş geçmiş en büyük şairlerimizden biridir bana göre. Kaleminin gücüyle olsun, anlatım şekliyle olsun ama günümüzde de aynı devirde yaşamış biri olarak yani şu an yaşayan çok büyük bir efsanedir bence şiir olarak. İnsanlık olarak da tabii, düşünce olarak, fikir olarak. Ben çok severim abi kendim Nurullah Hoca'yı.
Biz seninle gitmiştik onun şeyine.
Nurullah Hoca'nın sohbetine birebir bulunma fırsatımız da oldu.
Konya'da. Fotoğraf da çekilmiştik ya, beraber çekildik.
Fotoğraflarımız var.
<laughs> Benim fotoğraf göz, gözüm kapalı çıkıyordu. Eğer utancıma yenilmezsem koyayım buraya da.
İnşallah. Benim de var abi. Ben de sana vereyim <laughs> istersen.
Ha, hatta onu da buraya koyayım.
Benimki de biraz düşük pikselli olsa da benim de bir hatıram olmuştu hocamla.
<laughs> Ve taş falan da o zaman kocaman saçlar var. Neyse.
Evet.
Ortaokula başlıyor işte ilkokul.
Ortaokulu Kars'ta okudu dedik.
Evet. İlkokulu bir şekilde okuyor. İşte yan köy falan olsa gerek işte bir şekilde okuyor. Ortaokulda halasının yanına gidiyor. Kars'ta okuyor. Ortaokulda halası var. Halasının yanında okudu. <laughs> Hani tekrardan.
Lisede, ünivers- lisede Erzurum'a gidiyor artık. Üniversite hayatını da orada geçiriyor zaten. İmam Hatip temelli lisede.
Liseye geçiş hikayesi var abi.
Onu sonraki videoda alalım abi, part ikide.
Tamam. Tamam.
Ha abi bir de onu açıklamamıza gerek var mı? Bu videoları part part yapacağımızı.
Ha, evet söyleyelim.
Ya Atsız videosunda güzel bir video oldu bence. Biz kendi adımıza en azından hoşumuza giden bir video oldu ama fazla uzun olması sebebiyle diye düşünüyoruz. Biraz hani sıkıcı, boğucu gelebilir diye düşündük. Kendi açımızdan veya dönüşler açısından. Onun için bundan sonra uzun soluklu olarak çekeceğimiz videoları birden fazla part şeklinde çekelim.
Part demeyelim, bölüm diyelim.
Ve birden fazla bölüm şeklinde çekelim.
Türkçe konuşalım.
<laughs> Bölüm bölüm çekelim. O bölümlere göre hem bizim kendi açımızdan planlamamız daha kolay olur, daha iyi şekilde yaparız.
Hem de sizi boğmayacak, sıkmayacak. Yani bir iş arasında bile oturup hızlıca izlenebilecek şekilde ayarlayalım diye düşündük.
Evet. Bir yemek yerken falan sıkıştırabileceğiniz.
Nurullah Hoca'yla da inşallah bunu başlamış olacağız. üç bölüm olarak düşünüyoruz. Aşar, aşmaz bilmeyiz ama şu an üç bölüm büyük ihtimalle çekeceğiz Nurullah Hoca'da.
Evet.
Onda da ya şey diye düşündük. Bir şiir, bir şair temasının ilk videosu olacak yine Nurullah Hoca'da.
Evet. Her videosunda bir şiirden okuyacağız. Şiirin yazılış hikayesinden bahsedeceğiz. Ve yine birkaç, yani Nurullah Genç'in hayatı pek çok kimseyi ilgilendirmez aslında. Yani ne yapsın Nurullah Genç'in Erzurum'da doğduğunu millet ne yapsın? Ama Erzurum, e, Nurullah Genç'in hayatında ibretlik hikayeler var.
Evet.
Mesela halasının bu vefat etme olayında teslimiyeti Allah'a bırakmanın, yani hani sefer bizden zafer Allah'tan deriz ya, onun bir fiil şeyi var orada, yani gösterimi var, kanıtı var aslında orada olduğunu.
Ve bir de hani Nurullah Hoca da hakikaten şu an başarılı bir insan olarak gördüğümüz birinin oraya nasıl geldiği, geliş serüvenini çok güzel bir şekilde anlatıyor. Kendi ağzından da tabii dinleme imkanı var. Yine izleyenlerin yani çok güzel bir hikaye. Onu paylaşmak istedik ve bir şiir bir şair ama tema Nurullah Hoca'nın gerçekten bir şiirini seçip de sadece onun üzerinde konuşabilmek çok zor bir şey. Çünkü bir sürü şiiri var. Hepsi birbirinden güzel. Biz de dedik ki yani madem üç bölüm yaparsak üç bölümün hepsinde küçük küçük hem Nurullah Hoca'dan bahsetmiş olalım. Onun hayat hikayelerinden, bizim en azından kendi adımıza beğendiğimiz, dikkate değer bulduğumuz hikayelerinden bahsedelim her bölümde. Ondan sonra da her bölümde bir şiir üzerine, şiirin hikayesinden bahsedelim. Kendisini okuyup bitirelim. Hem sizi sıkmamış olalım hem de her bölümde hem bir şiir tattırmış hem de bir hikayenin bir kısmını vermiş olalım diye düşündük. Nurullah Hoca'da da öyle yapacağız inşallah. O e, halasıyla alakalı olan hikayede de diğer bölümde bahsedelim o zaman abi.
İkinci bölümde falan konuşuyoruz.
İki, iki de olabilir.
İki, üç bir şekilde konuşuyoruz.
İşte liseyi Erzurum'da İmam Hatip'te okudu. Üniversiteyi yine Erzurum'da Atatürk Üniversitesi'nde devam etti. Rüveyda'nın hikayesinden o zaman biraz bahsedelim abi. Rüveyda'nın hikayesinde aslında şöyle, liseyi Erzurum'a geçiyor. Erzurum'da okuyor İmam Hatip bölümünde. Daha sonrasında üniversite hayatında da yine Erzurum'da kalıyor. Atatürk Üniversitesi'nde İktisadi Bilimler Fakültesi'nde işletme bölümünde okuyor. Oradan mezun oluyor. bin dokuz yüz seksen üç yılında üniversiteden mezun olmuş oluyor.
Evet. Hı hı.
Ve çok yönlü bir insan. Yani kesinlikle sadece bir edebiyatçı, bir şair değil, birçok farklı yönü var. Kendini çok fazla geliştirmiş bir insan gerçekten.
Çok fazla yani. Burayı atlamadan önce üniversitede bir şey söyleyeceğim.
Buyur abi.
Babası, pardon dedesi Sibirya gazisi. Sibirya.
Evet.
Evet. Rusya'ya falan gidiyor. Rusya'da esir oluyor. Hatta orada kendi İslami duruşuyla Rusları falan kurtarıyor. Yani anısı vardı. Uzun, uzun, bayağı uzun bir anı.
Evet. Kendisinin bizzat ağzından anlattığı bir anısı var.
Dedesi kurtarıyor çam, çamura saplanıyor bir tane Rus. Boğulacak bataklık. İşte ona kement atıyor, çekiyor falan. Kurtarıyor onu. En sonunda ona Rus kimliği veriyorlar. O halk çok seviyor onu. Hani kölelik yapıyor belki orada. Çift, çiftçinin yani tarlasına falan bakıyor. O çok seviyorlar onu. Bir Rus kimliği verip gönderiyorlar kendi memleketine geri. O da oraya gelince artık kimsenin şehrinde yani, yani akrabasını görmedi ya, annesini babasını falan görmedi yani.
Evet.
Savaşta yok bayağıdır. Gurbette yaşıyormuş. Hani artık torununu falan da yanına gitmesini istemiyor.
Nurullah Genç'in de Erzurum'da kalma sebebi bu. Yani Erzurum Atatürk Üniversitesi'nde okumasının sebebi bu. Dedesi izin vermiyor yani, istemiyor diyor.
Ayrılmak istemiyor artık, beraber olmak istiyor sürekli. Güzel bir şey abi aslında, o da güzel bir bölüm. Abi kendini çok geliştirir dedik.
Çok geliştirdi dedim. Geliştirdiği konulara değinelim bir istersen.
Onlardan değinelim abi. Hangi alanlarda var? Abi fotoğrafçılık var. Mesela genelde diğerlerine nazaran birazcık daha az bilinen, benim de son zamanlarda öğrendiğim bir yönü ve ödüllü, hani Türkiye genelinde veya dünya genelinde olsun fotoğraf alanında gerçekten ciddi derecede bilinen, yani ciddi derecede bilinen değil, aynen ödülleri olan çok güzel, yani bu işte profesyonel olarak aslında uğraşan biri.
Ödülü var. Ödülü var. Tabii tabii.
Onun yanında abi
Onun dışında abi kendini bak. Fotoğraf var. Bilardo oynamış. Spor.
bilardo oyuncusu, yine profesyonel sporcu.
Profesyonel bilardo sporcusu yani. O geçtim, Arapçayı biliyor. Bayağı Arapça biliyor abi. Bu Ramazan'da iftar programlarında Gaziantep'te olsa gerek. Bir tane programda işte sunuculuk yapıyor aynı zamanda. Ya videosu orada bir şey, konuk oldu ya da. Orada mesela bir hadis söylerken Arapçasını söylüyor önce. O derece Arapça biliyor yani. İyi bir Arapçası var. Şair. Yazar zaten.
Şair kimliği zaten aynen öyle.
Aynen. Bu zaten en parlaklarından birisi. Ve yani Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın yani e, bu kritik kararlarını alan yedi başkan dahil yedi kişiden biri.
yedi kişiden birisi. Ve Merkez Bankası'nda karar alan, yetki veren, yani yetkili birisi. Bu kolay kolay olabilecek, gelinebilecek bir seviye değil hakikaten aslında.
Evet.
Bakın hani çok kolay gibi belki söylenirken ama herkesin herkese verilebilecek bir yetki değil. Gerçekten Nurullah Hoca hani buraya ulaşması bakımından kendini ne kadar kanıtladığı, ne kadar başarılı bir insan olduğunu da göstermiş oluyor bence abi, kesinlikle. Ondan sonra bu video için değineceğimiz başka bir şey var mı sence? Yoksa şiir kısmına geçelim mi?
Video için bir şiir, bir şiir okuyalım, hikayesini bahsedelim, sonra ikinci bölüme geçelim.
Tamam, o zaman ilk şiir için Rüveyda şeyini, serisini belirledik diyelim. Aslında üç bölüm ama biz onu tek şiir gibi ele alacağız Rüveyda'yı.
Zübeyda'yı tamam tamam.
Rüveyda, Rüveyda'ya ağıt, sen bendesin, ben sendeyim Rüveyda olarak üç şiiri var. Rüveyda'nın hikayesiyle başlayalım o zaman. Ee, ilk olarak şöyle, Dilaver Cebeci'nin Sitare şiiri var.
Çok güzel şiir bu arada.
Bunu kendisi bahsediyor ve diyor ki hani yazdığında senin fikrin çok değerlidir Nurullah. Bu şiiri hani dinler misin diye kendisine okutuyor, tattırıyor. Ve Nurullah Hoca da diyor ki çok güzel bir şiir, çok enfes bir şiir ama kusur da demeyelim de diyor. Hani bir eksikliği, bir e, nokturu vardı bence diyor. Çok aya çok uçan bir şiir abi diyor. Çok havada bir şiir. Ayaklarının Nurullah, şimdi Dilaver Cebeci Sitare şiirini yazıyor.
Nurullah Gence mi diyor? Anlamadım. Bir dakika orayı bir daha söylesene. Evet.
Ve Nurullah Gence diyor ki senin fikrin benim için çok değerlidir Nurullah. Bu şiiri dinler misin diyor. Şiiri Nurullah Hoca okuyor. Nurullah Hoca da diyor ki çok güzel bir şiir ama bence bir kusuru, hani kusur da diyemeyiz tam diyor, bir nokturu var diyor.
Şey,
Bir diyor problem var diyor. Çok uçan bir şiir, çok havada bir şiir diyor. Ayaklarının biraz yere basması lazım diyor. Biraz hani biraz daha gerçekçi olması gerekiyor gibisinden bahsediyor. Ve sonra diyor ki onu da sen yap o zaman Nurullah.
Üç temel hani aslında sebep sayıyor Nurullah Genç. Ne diyor ki hani birincisi budur diyor. Yani bu şiiri yaz demesidir diyor. Onun dışında bir hadisten bahsediyor. Ee, Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem de diyor ki insanın hayalleri bu kadar, ömrü ise bu kadardır. Hayallerine giderken bir bakmışsın ki ölmüşsün. İşte şiirin içinde de geçen ve aslında üzerinde yani bir program boyunca üzerinde konuşulabilecek bir imgesel olan e, zamansız bir at koşar, e, alaca bir at koşar içimde, zamansız, mekansız, nefese doğru. Dizelerinde aslında bunu bahsediyor. Bir at zamansız, mekansız, nefese doğru koşuyor ama istediği yere varamadan at ölüyor şiirde de. Aslında bir şeyin sonudur Rüveyda şiirinin içindeki bu at imgesi, imgesi ve burada bundan bahsediyor. Yani bu hadise uygun olarak yazdığından bahsediyor bu kısmı. Diyor ki insanın ömrü bu kadardır, hayalleri ise bu kadardır. İnsan hayallerine ulaşmaya çalışırken bir bakmış ki aslında ömrü bitmiş diyor. Yani benim gerçekten okurken de dinlerken de çok sevdiğim, çok duygulandığım bir şiir. Nurullah Hoca gerçekten mükemmel bir şiir yazmış. İşte bütün bu etmenlerin hepsini harmanlandığında diyor Rüveyda şiiri ortaya çıktı diyor ve bir şey daha ben daha bahsediyor. Ben bu şiiri yazdığım yıllarda Dante'nin İlahi Komedyası'nı okuyordum diyor. Ve dedim ki buna şiirle cevap vermem lazım. Yani çok uzun bir eser. Ben buna kısa bir şiirle karşılık vermem lazım diyor. Ve Rüveyda kısmında, yani giriş kısmında ilk şiirde, serinin ilk şiirinde dünya hayatından bahseder.
Birazdan okuyacağım şiir.
Evet, senin birazdan besmeleyi çekeceğin şiirde ilk kısmına değinir diyor. Rüveyda'ya ağıt kısmında kabir azabı kısmından bahseder. Kabir kısmından, yani bizim e, o ma- mahşer ve ölüm arasındaki o kısımdan bahseder diyor. Berzah aleminden bahseder diyor. Ve son kısımda da sen bendesin, ben sendeyim Rüveyda'da da ahiretten bahseder. Yani aslında bu üç unsurun Dilaver Cebeci'nin e, şiirinde bunun ayakları yere basması gereker dedikten sonra onu da sen yap o zaman Nurullah isteği, yani talebi yönlendirmesi veya sözü artık nasıl karşılarsak üzerine, onun dışında Peygamberimizin hadisinden aldığı şeyle ve o anda işte Dante'yi okuması, ona bir cevap aramasının hepsinin birleşimi olarak Rüveyda şiiri ortaya çıkmış oluyor.
O zaman söz bende mi?
Sözü sana bırakalım abi, üstüne daha fazla hani çok konuşulacak bir şey ama kendisiyle buluşturmuş olalım fazla geciktirmeden.
Şiirlerine başlıyoruz. Ee, ama Rüveyda şiiri çok uzun abi. Bu kitapta dokuz sayfa. Yani bu kitapta farklılık göstermez de dokuz sayfa. Kendisi bile üşen, üşeniyor. Kısa kısa okuyup geçiyor.
Nurullah Hoca'nın programlarda okuduğu kısmını okuyalım abi.
Evet, biz şu anda Nurullah Genç'in kendi okuduğu kısmı okuyoruz.
Evet.
Ama şiirin devamı var, bayağı var hatta.
Ha, bulmak isteyen, kitabın ismini söyleyelim istersen.
Rüveyda.
İsteyenler oradan okuyor. Ha, Rüveyda kitabı zaten.
Rüveyda.
Başlıyorum abi o zaman.
Buyur abi, söz sende.
Bismillah. <clears throat> Fezayı bağlayarak yorgun kanatlarına bir güvercin uçurup kıtalar arasından çağırdın beni. Geçerek birer birer sürgün kamyonlarını, derbeder koşup geldim ışıldayan tahtına. Yarım koyup bir bardak kurşun rengini çayımı, yıkarak yalnızlığa kurdum sarayımı. Yetim çığlıklarımı duyurmak üzere sana, koşup geldim, iliştir beni memnun bahtına. Adını söylemek istemiyorum. Her hecesi amansız bir kor dudaklarımda. Her seferine yıllardır şimşeklerle yarıştım. Zindanlara karıştım, ölümlerle tanıştım. Adını söylemek istemiyorum. Rüveyda dediğim zaman anla ki senin için yürüyor kelimeler. Çığlığımın atar damarlarından sular köpürmemeliydi Rüveyda. Kırılmamalıydı ıslak dalları hasret servilerinin. Ben zehire alışkınım, şerbete değil. Rüyalar nefret eder avare duruşundan. Kabuslar çeker ancak derdimi yeryüzünde. Sen gün boyu simsiyah bir ufuk, ufukla beraber, ben her gece bir Mehdi türküsüyle çilekkeş. Yargılamak istemiyorum zeval kayıtlarını. İnkılap bekliyorum. Şimdi yıldızlardan bakamıyorsun. Göklerinde bir Belkıs otururdu Rüveyda. Binlerce gökkuşağı olurdu kirpikleri. Güneş bir anne gibi dururdu başucunda. Artık dokunamıyor kâkülün bulutları. Karalara bürünmüş saçlarında dolunay. Ben bu kadar zulme layık mıyım Rüveyda? Hangi ressamın vurur bilmem endamım. Sarar da benliğimi. Ben beni tanımam kaldırımlarda. Kafesleri yutan kafese doğru, alaca bir at koşar içimde.
Nefese doğru, alaca bir at koşar içimde.
Zamansız, mekansız, nefese doğru.
Zamansız, mekansız, nefese doğru.
Hangi çağın gelişidir bilmem gülüşün. Soluk bir dünyanın mezarlarına gömerek gurbetini. Kapadı karanlığa Yesrib kapılarını. Meydan okuyuşun çağın ordularına, bilmem hangi mevsimin başlangıcıdır. Doruklardan öte hevese doğru, alaca bir at koşar içimde. Zamansız, mekansız, nefese doğru.
Mekan.
Yasını tutuyorum kararttığım düşlerin. Yıpranmış divaneler gibiyim sokaklarda. Amansız bir yalnızlık üfleyen pencereler, lif lif yoruyor, yoluyor kahır seyyahı bedenimi. Önünde haksızlığın hesaba çekildiği, siyahın simsiyahı tanımadığı mahşer, arkamda kara kara ömrümü verirleyen, hatırladıkça yanıp tutuştuğum resimler. Söyle, nasıl aşarım pişmanlık dağlarını? Yeniden bir Nil olup taşar mıyım çöllere? Kim giydirir, kim giydirir başıma tacını nihayetin? Kim takar bileğime hürriyet künyesini? Karada balık gibi nasıl yaşarım? Söyle. Rüveyda, seziyorum tahammülüm kalmadı. Ama dur, boşaltayım bütün çığlıklarımı. Asırlardır köhne barınaklarda küflenen, çürüyen çığlıklarımı. At vuruldu, içim paramparça Rüveyda. Gölgelerin ardına sakladım kusurumu. Sen orada kayıtsızca gülümsüyor gibisin. Ben burada damla damla eriyip akıyorum. Yine de bırakamam yerlere gururumu. İstenmediğim yeri usulca terk ederim. Hatıra kalsın diye bırakırlar ruhumu, mahzun bir derviş gibi boyun büker giderim diyerek kısaltarak okumuş olduğum Rüveyda şiirini Rüveyda'ya ağıt olarak devam ettirecek.
Derviş gibi boyun büker. <laughs> Aynen. Ağıt.
Evet, buyur abi canım.
Ben devralayım o zaman abi burayı. Rüveyda'ya ağıt. Ben bir aziz değilim, hele gündüz değilim. Attığı her adımda siyah bir iz bırakan, bir yanında ürgüte, ürküten bir baldıran gövdesi, bir yanında kederi özümleyen bir lale, merhamet sahrasının uyuyan gecesi. Bırak da böyle bitsin bu günahkar serüven. Bırak da kurtarayım bu emanet sarayı. Yeter intiharınla oyduğun yüreğimi. Umutsuz şarkılarla avutulduğum yeter. Göğsümde bir yanardağ kıvranıyor Rüveyda. Yaraları kapandıkça kanıyor Rüveyda. Duman çöktü güneşin sitem aynalarına, aralandı perdeler, şimdi sessiz değilim. Dertliyim, viraneyim, ben bir aziz değilim. Azizler tohum eker sevgi tarlalarına. Senin gözlerin dram, oysa ağlatan benim. Ben dilenci, sen sultan, sevgi dağıtan benim.
Sen ışık, ben karanlık ve aydınlatan benim. Ben ölümüm, sen hayat, cana can katan benim. Sabah sende oluyor, güneşi tutan benim. Soran ben, sorulan sen, hüznü damıtan benim. Öldüren ben, ölen sen, kabirde yatan benim. Sen sevda yüklü bulut, göklerimin sahibi. Saklıyorum içimde seni bir tufan gibi. Nerede uğruna ömür verdiğim bela nerede? Her hatıra bir demet zakkum meyhanelerde. Düşlerim esrarınla çoğalan pervanedir. Götür benden ahsanı, bana ihsanı getir. Yalanı reddederken düşüyorum yalana. Ben bir aziz değilim Rüveyda, anlasana. Bu ağıdı öldüğün için söylemiyorum. Sen ölmedin Rüveyda. At vuruldu, ben öldüm. Her hamlesi bir tabut şimdi bakışlarının. Yıkayıp kefenledin mehtabına gömüldüm. Her iklime kanatlı bir haberci salsınlar. Çağır aşıklarını, namazımı kılsınlar. Duysun alem ateşin dağı erittiğini, bu illetin taşları bile çürüttüğünü. Gün olur da ayrılık yumağı çözülür mü? Rüzgarım ayaklar altında ezilir mi? Rüveyda, görür müyüm yeşil ufuklarını? Seninle bir sonsuzluk bulur muyum Rüveyda? Yoksa hep bu kabirde kalır mıyım Rüveyda?
Ya.
Abi o zaman son üçlemeyi de, üçüncüsünü de sana devredeyim.
Son üçüncüsünü de.
Abi şiirden sonra seni bölmeyeyim. Şu an aklıma gelen bir şeyden bahsedebilir miyim?
Tamam, bahset.
Şiirler bölümlerinden bahsederken Dante'nin ilahi, ilahi komedyasına bir gönderme yapmıştı diye söylemiştim.
Hı hı.
Ve şu an senin okuyacağın kısımda ahiret hayatında bahsediyordu. Benim çok hoşuma giden bir kısım var içinde. Ömrün ne sonundayız ne de henüz başında.
En son.
otuz üç yaşındayız. Hep otuz üç yaşında diyor. Abi işte burada aslında cennet hayatından bahsediyor Nurullah Hoca.
Peki otuz üçteki simge ne abi? otuz üç kelimesi simge.
Abi cennetteyken herkes otuz üç yaşında olacak gibi söylentiler var ya. Hani herkes en kuvvetli çağında, olgunluk çağında olacak diye.
Ha. Bak ben bunu bilmiyordum abi.
Orada evet öyle bir hani tam olarak yaş vermek belki doğru değil ama olgunluk çağında en kuvvetli, olgun olduğu çağda olacak insanlar diye söylenir. Ve burada da Nurullah Hoca ahirete gönderme yaparken otuz üç yaşındayız, hep otuz üç yaşında derken bundan bahsetmiş. Şiirin o kısmını zaten çok severim.
Ben okuyunca tamam.
O arada unutmuştum. Yeri gelmişken sana söyleyeyim. Buyur abi.
Önce korkunç azaba, kahra gömülüyorum. Sonra en büyük affa uğrayıp gülüyorum. Çatlıyor da mezarım, dışa vuruyor beni. Terazi, Rüveyda'ya divan kuruyor beni. Güneş aktı, ay söndü, parçalandı yıldızlar. Rüveyda, burada şimdi sen varsın, gözlerin var. Beyaz tüller içinde ruhun sarıyor beni. Sahibisin bu eşsiz muhabbet sarayının, mağrur yükseliyorsun uluların katına.
Huriler imreniyor sonsuz saltanatına. Elime tutuşturup kalbinin kadehini. Sevgini şarap gibi sunuyorsun Rüveyda. Çiçek çiçek kalbime doluyorsun Rüveyda. Acı yok, intizar yok. Eskide kaldı hasret. Devrini tamamladı endişe, korku, hayret. Buz ve köz tarih oldu. Bitti zaman ve mekan. Zaman biziz, mekan biz, imkansıza yok imkan. Ömrün ne sonundayız, ne de henüz başında. otuz üç yaşındayız, hep otuz üç yaşında. İçim sensin bu ilde, dışım sensin Rüveyda. Rüveyda, ben sendeyim, sen bendesin Rüveyda. Diyerek o zaman bu Rüveyda şiirini ve Nurullah Genç'in ilk bölümünü sonlandıralım.
Tamamdır abi. İlk bölümün sonuna gelmiş olalım.
Evet.
üç par üç bölüm olarak yapacağız dedik. İlk bölümde kendiyle alakalı bence kısa ve öz gayet hap bilgi diyebileceğimiz bilgilerden verdik.
Hı. Evet.
Rüveyda şiirinin de yine hikayesini dilimiz döndüğünce artık anlatıp okumaya çalıştık. Diğer bölümde de inşallah yeni bir şiir, yeni bir hikaye. Hem Nurullah Hoca'nın bir hikayesi hayatından hem de şiirin hikayesiyle devam edelim o zaman inşallah.
Hem de şiirin yazılış hikayesi. Devam edeceğiz.